Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir Halil, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar 1000 abone olmuşuz, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve 1000 aboneye birinci özel soru cevap videosu yapacağım. Önce gönderideki sorulara bakalım. Nerelisin? Fatsalıyım. En sevdiğim YouTuberler: Ali Contribals, Alperen Yiğit Admin, Contribals, Kayra Kara. Şimdilik sayacaklarım bu kadar. Ünlü olmayı ve dünyada huzur, barış ve mutluluk isterim ve Allah sevdiklerimin korumasını çok isterim. Contribals'ta Türkiye, özerk ve bağımsız tüm Türk devletleri, Rusya, Güney Kore, Japonya, Macaristan, Bosna Hersek, Arnavutluk, Kosova, Almanya, Makedonya, Ukrayna, Gürcistan, Filistin, Katar. Şimdilik sayacaklarım bunlar. Şimdi videomdaki yorumlara bakalım. Fenerbahçe ama Galatasaray'ı destekliyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Beyoğlu'da yaşıyorum. Fatsalıyım. Burcum terazi. Yaşımı söylemem. Contriballs videolarına başlama sebebim: herkes yapıyor, ben de yapmak istedim. Bir sonraki hedef 2000. Kaç abonede yüzümü göstereceğim.
Seni hiç alakadar etmez.
Şaka şaka. Ama yüzümü göstermek istemiyorum. Üçüncü Dünya Savaşı belki yaparım. Keneke belli değil. Belki yapamam. En sevdiğim dersler: matematik, fen bilimleri, İngilizce, beden eğitimi diyebilirim. En sevdiğim ülke Azerbaycan. En sevdiğim renk kırmızı. En sevmediğim renk.
Yok.
Bu sefer dürüstçe söylüyorum. En sevmediğim renk yok. En sevmediğim ülke bok kafalı İsrail. En nefret ettiğim insan yok. Çünkü yapanlar var, ben de yapmak istedim. Neyse bu kadardı, görüşürüz.